Merhaba, ben İrem. Sizlere obezite ve obeziteden korunma yollarını anlatacağım. Obezite vücuttaki yağ doku miktarının fazlalığı olarak tanımlanmaktadır. Eğer yağ oranı erkeklerde %25, kadınlarda %35'i geçerse obeziteden söz edilir. Diğer bir deyişle vücuda alınan enerjinin harcanan enerji miktarından fazla olması nedeniyle vücutta aşırı miktarda yağ depolanması ile obezite oluşmaktadır. Obezite tanısı koymak için kişinin bel çevresi ölçümlerine dikkat edilir. Erkeklerde 102 santim, kadınlarda 88 santim üzerindeki bel çevresi ölçümleri obezite için yüksek risk göstergesidir. Obezitenin oluşmasındaki riskler ve faktörler. Yaşla beraber vücuttaki yağ oranı artar. Kadınlarda obezite sıklığı daha yüksektir ve doğum sayısı ile ilişkili olarak artmaktadır. Menopoz da kilo alma için sebeptir. Artan eğitim düzeyi ve kültür seviyesi ile obezite sıklığı azalmaktadır. Sigarayı bırakanlarda kilo artışı olmaktadır. Artmış alkol tüketimi fazla kalori alımına ve göbek çevresinde yağ birikimine neden olur. Fast food tarzı hızlı yenen sağlıksız besinlerle karbonhidrattan ve rafine şekerden zengin, bitkisel liflerden fakir, aşırı yağlı beslenme şekli obeziteye yol açan önemli faktörlerden birisidir. Obezite kalıtsal olarak da geçer. Sosyokültürel etmenler, gelir durumu, yetersiz fiziksel aktivite, psikolojik problemler, ilaçlar, doğum sayısı ve doğumlar arası sürede obeziteyi etkileyen diğer risk faktörleri arasındadır. Obeziteden korunma yolları. Fast food tarzı yiyeceklerden uzak durulmalı, evde yapılan yemeklerle beslenme tercih edilmelidir. Günde 8-10 bardak su içilmelidir. Yemeklerden önce 1-2 bardak su içmek fazla miktarda yemek yemeyi engeller. Su içmek için susamayı beklememek gerektiği unutulmamalıdır. Her öğünde farklı besin türleri seçmeye çalışılmalı, tüketilen besin çeşitliliği artırılmalıdır. Günde en az 3 öğün besin tüketilmelidir. Dengeli bir beslenme için öğün atlanmamalıdır. Özellikle sağlıklı bir kahvaltı günlük hayatın vazgeçilmezlerinden biri olmalıdır. Süt ve süt ürünleri, et, yumurta, kuru baklagiller, meyve, sebze ve tahıl grubu besinleri önerilen miktarda ve birlikte tüketilmelidir. Kızartma, kavurma gibi pişirme yöntemleri yerine haşlama, ızgara gibi yöntemler tercih edilmelidir.
Aşırı yağlı, tuzlu ve şekerli besinlerden kaçınılmalıdır. Beyaz ekmek yerine tam buğday unu kullanılarak yapılan ekmekler tercih edilmelidir. Sağlıklı beslenme programı, günlük ve düzenli bir egzersiz programı ile birleştirilmelidir. Gün içerisinde egzersize ayrılan 30 dakika, sağlık adına yapılacak en önemli yatırımlardan biridir. Kişi eğer kilolu olduğunu düşünüyorsa, internetten ya da başka bir kaynaktan bulduğu bir diyete başlamamalı, bir diyetisyene danışmalıdır. Hızlı kilo verdiren ve tek tip beslenmeye neden olan diyetlerin sağlıksız olduğu unutulmamalıdır. Özetle, obezite dünya çapında çok önemli bir sağlık sorunu olup, insanların yaşam kalitesini olumsuz etkilemektedir. Bu nedenle önemli olan obeziteyi iyi tedavi etmek değil, obeziteden korunmaktır.